Artık beni sevmiyor musun benim?
Sevmiyorum.
Hayır, seviyorsun.
Sevmiyorum.
Gözlerimin içine bakarak söyle o zaman beni sevmediğini.
Kalender Bozok'la görüşecektik. Hakkında haciz işlemi başlatıldı.
Ne? Ya Kaan yapmadım desene. Aldatmadım desene. Bir şey desene.
Şaban!
Ölürüm de vermem evimizi.
Ay! Dağılın ulan!
Vallahi biri dürttü.
Beni mi tuttu?
Ben kalender meşrefim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun.
Artık evine dönmek istersin diye düşündüm.
Öyle tabii.
Aha.
Bana gerek kalmadı artık.
Aha.
Ben gidip hazırlanayım o zaman.
Aha.
Açıklayabilirim.
Yeni Gelin yeni bölümüyle her cumartesi Show TV'de.